Doruk Tecimer demiş ki Devin Özek İtalya'da yalnızca Milan Skriniar için değil Yusuf Akçiçek ve Sofyan Amrabat'ı transfer etmek isteyen kulüpler ile de görüşme yapacak demiş. Haberiniz olsun ya, Amrabat neyse de abi Yusuf Akçiçek bilemedim ya. Yusuf Akçiçek mantıklı mı Yusuf Akçiçek'i bırakmak oğlum? Çok rahat oynamaz mı şu an bizim kadromuzda Yusuf ya? Rahat oynar abi. Ya sonra Yusuf gibi bir yabancı stoper arıyoruz. Hayvan gibi para bayılıyoruz abi, o yüzden söylüyorum. Jadon var ama. Ya beyler, bir şey söyleyeceğim de Jadon'ın siz gerçek mevkisini unutmuş olabilir misiniz lan acaba? Sol stoper işinden sonra gerçek mevkiyi unuttuk ha Jadon Oosterwolde'nin. Ya stoper mi kabul ediyoruz artık o adamı? Bitti mi yani kafada? Ama yirmi gelirse bu arada verilir ya. on beş de olur. on beş artı beş. yirmi ver. Elini korkak alıştırma. yirmi ver. Avrupa kulüpleri için ne ki yirmi? Versinler abi. Edin Dzeko resmen Fiorentina'da. Bir ayrılık şarkısı seç.
Hayırlı olsun.
Sessizce çal benim için. Gitti dedem be. Jirox'tan bile daha hızlıydı. Gitmesi kötü oldu. Oğlum sen salak mısın? Niye benden örnek veriyorsun ya?
<laughs>
Allah Allah. O seni dinliyorlar. Napoli'ye İngilizce seslen Osi'yi versinler. Dear Napoli. Satmayın kardeşim. Satmayın. Bu adamı yakında iki yüz milyon euroya satarsınız. Satmayın. Don't. Don't lan. Dear Napoli. Man. Listen. Don't sell Osimhen. Okay?
Yes.
Thanks. Rodrigo'nun geleceğiyle ilgili doğrudan toplantı önümüzdeki hafta gerçekleşecek. Zira Real Madrid onun takımdan ayrılmasına sıcak bakıyor. Bakın değerli Real Madrid yönetimi ve teknik ekibi. Lütfen Rodrigo'yu satmayın. Vermeyin. Bu adama ihtiyacınız var. Neden ihtiyacınız var biliyor musunuz? Vinicius O S ile Mbappe O S'i defans yapmıyor. Ama bu adam yapıyor. Size on bir kişi defans, on bir kişi atak yapacak oyuncular lazım. Dün götünüzü başınızı s**tiler bu yüzden. Egolu oyuncuları salın. Futbol artık öyle bir dünya değil. Futbol artık egolu oyuncularla, dünya yıldızlarıyla oynanmıyor.
Değil.
Size on bir kişi defans yapacak, on bir kişi atağa çıkacak oyuncular lazım.
Oynamıyor.
Ve Rodrigo onlardan biri.
Lazım.
Rodrigo bir görev adamı.
Biri.
Eğer Vinicius ve Mbappe'ye defans yapmayı öğretemeyecekseniz o iki O E'yi satın. Rodrigo'yu bir daha bulamazsınız. Yapmayın bunu. Teşekkürler. Böyle çevir direkt. O E'yi de çevir.
Abi harbiden ç- çok iyi konuştun biliyor musun?
Eyvallah. Eyvallah.
Real Madrid'e orta saha önerim Amrabat'tır. Olmuyor.
Amrabat diye bir adam var elimizde. Sofyan Amrabat. Y- yetmiş milyon euro bro.
Genç yetenek.
Top oynatmadı.
Give Mbappe, take Amrabat. Flash deal.
<chuckles>
Abi neyden korktun, yine Galatasaray mı alacak?
Ya şimdi Osimhen'i alamazsınız. Sonra Avrupa'da transfer sezonu kapanır. Sonra bu adam bir sene Galatasaray'a kiralık gelir. O zaman al başına belayı. Sonra gidersiniz Zaniolo'yu da İtalya'nın farklı bir köşesine kiralarsınız. Al başına belayı sonra. Zaten Zaniolo bütün İtalya'yı gezdi a**ayım. Adam bütün İ- İtalya'nın köylerinde oynadı ya futbolu. Tadic Ajax'a geri dönmeyecek. Evet zaten Ol- Olympiakos'a gidiyor.
Tamam Gerson gitmiyor o zaman.
Beşiktaş ve Spartak Moskova Gedson Fernandes transferi için görüşmelere başladı.
Çok iyi.
Kulübümüz ve Spartak Moskova'nın futbolcumuz Gedson Fernandes'in transferi için görüşmelere başladığı ile ilgili yazılı ve görsel medyada yer alan haberler tamamen asılsızdır. Taraftarlarımızın bu tür masa başında kurgulanmış haberlere karşı dikkatli olması ve itibar etmesi...
Direkt adamı şey yapmış.
Abo kanka üç kırk üçte attı bu tweet'i Sercan Dikme. dört on dörtte yalan geldi. Felipe
Ne
Uşak uşak.
Augusto iki nokta yirmi
uçak kim ya?
Bu mu?
milyon euro piyasa değeri var oğlum adamın.
Baba
Ay.
Ne diyorsun
Ertuğrul abi paralara
yüz on sekiz
oğlum
kıyıyor.
maç, yüz on sekiz maç, yirmi gol, altı asist.
bu?
Abi ne diyorsun ya? bir seksen yedi boy, sol ayak, yirmi bir yaşında Felipe Augusto skills.
Erto baş skills yok ya. Bir dakikalık var, onu izlemesen de olur.
Nasıl yok? Oğlum defansif diyorlar bu adama. Oğlum siz bu adamı üç yıl önce de alıyor musunuz a**ına koyayım?
Üç yıl önce diyor.
Hayır hayır, bunu değiştirmiş şimdi. Başlığı değişmiş. Videoyu iki yıl önce atmış. Takıma göre başlık değişiyor işte.
Ya kimi aldınız ya? Yok abi, adamın adam akıllı skills videosu yok.
Bakalım.
yirmi bir yaşında, bakalım yüze. Evet bu adam yirmi biri andırıyor gerçekten ama nereden baksan bir yirmi beşi vardır bunun da.
Biliyorum yarram.
Corinthians'tan almışlar üç milyon euroya. Yani size nereden baksan bir on milyona satarlar. Daha yeni almışlar abi. En az on milyon euro isterler en az. Victor Osimhen ödeme planı nasıl olacak? Nasıl olacak? Galatasaray'ın Napoli ile anlaşma sağladığı bonservis bedeli olarak on beş milyon euroyu peşin ödeyeceği, kalan altmış milyon euroyu ise dört yıl boyunca yıllık on beş milyon euro taksitler halinde ödeyeceği aktarıldı. Benim abi o zaman ben tamam beyler ben çözdüm olayı. Anlatıyorum. Napoli büyük ihtimalle diyor ki otuz beş ya da kırk milyon peşin istiyor abi bunlar. Ben size söyleyeyim. Bence bu yüzden olmuyor bu iş. Teminat meminatla işi yok. Şöyle de olabilir. Diyorlardır ki böyle verecekseniz teminat isterim. Yani banka teminatı verin o zaman diyordur. Böyle verecekseniz. Böyle vermeyecekseniz de o zaman otuz ya da kırk milyon peşin diyordur belki. üç taksit istiyor, teminat olayı yok. Tamam yine benim dediğime çıkıyor kanka mantık olarak. Şimdi biz bu Asensio'yu büyük bir ihtimalle alacağız ya. Bu adamın transfer videosunda bu adamın daha önceden bizle çıktığı bir şeyi var.
Bir şey değil mi?
Fotoğrafı var. Gülüyor, dalga geçiyor. Onu yapıp özür diletsinler.
Nasıl yani?
Aha aha bu haber, bu haber bak. Ve ben bunu neden duymamıştım? Ne kadar da berbat bir şey yaptım makine.
<laughs> Bu yanlış çevirmiş gibi biraz ama.
Makine.
Bunu neden bilmiyordum? Ne kadar da berbat bir şey yapmışsın.
Ya haberciye diyor abi.
Abi haberciye dese de böyle mesaj yazamaz.
Evet, yazamaz abi. Profesyonellik lütfen ya.
Yazamaz. Bak Kaan ne yazmış? Delete.
<laughs>
<laughs> Delete.
Gördün mü Kaan bir saat önce ne tweet atmış altına?
Nokta nokta.
Oo, Abdü yakışıklı geldi, yakışıklı.
Az siktir, kim geldi?
Ciro Immobile. Altın ayakkabı.
Aa, nasıl gider ya bu adam?
Senin geçen sene kafamızı s**tiğin altın ayakkabı aşağı, altın ayakkabı yukarı, ağzımıza sıçtın bütün bir sene boyunca. Bugün Bologna'ya gittin. Ne düşünüyorsun? Mikrofon sende. Buyur. Kendini nasıl savunacaksın?
Abi başarılarının devamını diliyorum ben orada.
Şimdi yap, bize yaptığın haksızlıklardan dolayı da özür dile. Kafamızı siktiğin için bir sezon boyunca, bir sezon boyunca kafamızı siktiğin için özür dile bir de.
Haksızlık falan yapmıyorum. Adamın altın ayakkabısı var. Altın ayakkabısı var.
O, olay altın ayakkabısı değil. İşte gelirse ligi donunda sallar. Gelirse böyle yapar.
Salladı.
Sik- Lan nereye salladı lan?
E, iki tane çaktı.
Victor Osimhen'in Galatasaray'a katılmasının önü açıldı. Dün açıklandığı gibi oyuncu Napoli'nin Türk kulübüyle anlaşmaya varması için baskı yapıyor. Al Hilal yarış dışı kaldı. Transferi tamamlamak için her şey hazır. Teminat. Teminat yok mu? Peşin para mı? Siktir lan, nereye peşin para? Nasıl vereceğim peşin parayı? Pe peşin para verirsen G G zaten. Kulüp kapatılır. Beşiktaş Benfica ile Orkun Kökçü transferi için beş artı yirmi beş milyon euro karşılığında anlaşmaya vardı. beş artı yirmi beş ne ya?
Jrokez, ben sana yüz bin lira borç vereyim kanka ama beş artı doksan beş şeklinde, okey misin?
May çok saçmaladın kanka, yanma koyayım ya. Kıskanmayın lan. Kıskanmayın oğlum Beşiktaş'ı.
Bir daha da yorum yaparsan.
beş kiralık yirmi beş e, zorunlu satın alma. Dün de söyledim. Ondan önceki gün de söyledim. Abi Orkun Kökçü gerçekten çağ atlatacak Beşiktaş'a. Bak şakasız söylüyorum yani. O orta sahaya özellikle Rafa Silva'ya destek olacak biri lazımdı. Ve şu anda gerçekten Beşiktaş onu yaptı yani. Ama yetmez bu arada. Yani evet, Orkun Kökçü çağ atlatacak, atlatmasına da Beşiktaş'ın hala net iki transfere ihtiyacı var. Yani bence net bir şekilde bir sol kanat alınmalı. yüzde yüz. Zaten sağ bek alınacak. İki tane bence bu net yani. Sol kanat ve sağ bek yüzde yüz. Rotasyona da yine aynı şekilde e, bir bek rotasyonuna bir adam alınabilir. Stoper rotasyonuna bir adam alınabilir. Yani zorlarsan bir tane de kanat rotasyonuna çekersin yani. Ama on bire net bir kanat ve bek transferi lazım. Bu ne demek lan? Bloccata la trattativa con il Galatasaray per Osimhen. Ne oluyor?
Na harbiden ne yaptılar? Jammer mı attılar amına koyayım?
Engellemişler işte.
Osimhen anlaşması askıya alındı çünkü Galatasaray Napoli'ye doğru garantileri sağlamadı. Victor Osimhen Galatasaray'ın yaptığı taksitli teklifin kabul edilmesi için Napoli'ye baskı yapıyor. Kulübe rest çekti. Kampa katılmak istemiyor. Ne oluyor? Savaş çıktı a- koyacağım ya.
Ya bir Osimhen işi ne oluyor amına koyayım harbiden ya?
Ne oluyor abi? Savaş çıktı oğlum. Ya oğlum teminatı öyle kafan estiği gibi veremiyormuşsun ya. Bu banka teminatı dedikleri olay, bir, Bankalar Birliği'nde olmaman gerekiyormuş bu teminatı verebilmek için. İki, teminat verdiğinde atıyorum yetmiş beş milyon euroluk taksite teminat veriyorsan dört beş milyon euro daha giriyormuş sana teminat verdiğin için.
Biz verebiliriz. <chuckles>
Faiz giriyormuş bir de. Anladın mı? Yani hem Bankalar Birliği'nden çıkması lazım hem de faiz daha fazla şey ödüyorsun. Abi Di Marzio iptal oldu diyor. Öyle demiyor, durdu görüşmeler diyor. Yalanlamıyor Yağız.
Kim ne diyor ya?
Yağız yalanlamıyor bu arada.
Baba ne oluyor?
Di Marzio'yu. Teminat benim demesi lazım Dursun Başkan'ın. <laughs> Ne diyorsun ya? Nasıl yani? <laughs> Teminat benim ne demek ya?
<chuckles>
<laughs> O ne demek ya kanka? <coughs>
Abi ne oldu sana ya?
Öksürük.
Öpeyim mi?
Salak mısın oğlum sen?
Kanka ben bu iskelet ordusunu artık sikmek istiyorum
Değilim.
Ya salak
gerçekten.
Bak bak
Ya sen ne
salak konuşma
bak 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 bak
anlatıyorsun abi
ya.
bak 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 bak
ya?
Oho.
bak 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 bak.
Biz teminat diyoruz,
Gerçekten iğrenç yani.
Oğuz abi şu adam ne diyor ya?
Bankalar Birliği diyoruz.
İğrenç yani bu iskelet ordusu.
Millet burada ne anlatıyor? Bu iskelet ordusundan şikayetçi.
Kanka prens atıyorum amına koyuyor ortalığı.
Ya Orkun Kökçü tanıyanları sussun amına koyayım ya.
Ya Bankalar Birliği'nden çıkma.
Abi mesela şey yapamıyor musun? Mesela şey yapamıyor musun? Bir, e, mesela atıyorum taşıt kredisi çekiyorsun ya. Taşıt kredisi çekerken aldığın arabayı mesela teminat gibi gösteriyorsun. Galatasaray'da mesela atıyorum Napoli'ye şunu diyemiyor mu? Ya biz bu parayı her türlü ödeyeceğiz. Ödeyemezsek Galatasaray adası sizin. Diyemiyorum mesela. İpotek <laughs> yok mu yani? Hayır, Efe Akman'ı verelim. Oğlum ne diyorsun ya?
<unintelligible>
Ödeyemezsek ne yapacağız? Oğlum siz bunu düşünüyorsanız zaten almayın adamı amına koyayım. Siz dolandırmaya mı çalışıyorsunuz adamları? Hayır yani siz bunu düşünüyorsanız almayın oğlum zaten adamı amına koyayım, paranız yoksa. <laughs> O sırada o sırada Derrick Köhn'ün yüz bin eurosunu almaya çalışan diğer başkan hatta bekliyor değil mi amına koyayım?
Hannover.
<laughs> Hannover başkanı. E tamam, siz alamıyorsanız biz alalım Fener'e.
Abi
Osimhen'e.
<laughs> Ya ne alaka?
Oğlum düşünsene lan şu anda öyle bir şey olduğunu. Sana bir şey değil mi? Ortalık var ya alev alır amına koyayım.
Abi, ben savaş çıkaram. Açarız.
Osimhen büyük duruş gösteriyor. Ya Osimhen istediğini zaten artık daha nasıl belli etsin adam da. Bir de Napoli'ye karşı da bir şeyi var. Adam yani Napoli düşmanı artık yani.
Kanlı bıçaklı.
Bak sana açık söylüyorum. Juventus'a gitseydi Napoli'ye en az üç dört tane sallardı maçta. Abo Şampiyonlar Ligi'nde Napoli Galatasaray. Abo! Abi bence ol, olması gereken ne biliyor musunuz? Bak ben size söyleyeyim. Napoli admini gidecek, Osimhen'den özür dileyecek. <laughs> Sonra Osimhen e, Napoli kampına gidecek. E, Darwin Nunez de iptal olacak ve Osimhen on bire monte olacak ve herkes için bu iş kapanacak. Aha here we go geldi. Orkun Kökçü'ye. Vallahi Orkun Kökçü'ye here we go geldi.
<laughs> Abi ama sen yanımda olsa var ya, şu an seni alnından bir öperdim.
Beni niye öpüyorsun?
Ya ne alaka ya?
Siktir git ya.
Muah diye ya.
Orkun Kökçü Beşiktaş'a gidiyor. Kulüpler ve oyuncular arasında sözlü anlaşmada beklendiği gibi tamamlandı. Satın alma yükümlülüğü olan zorunlu satın alma bedeli yirmi beş milyon sabit ücret artı beş milyon ek ödemelerde neredeyse garantili. Benfica otuz milyon alacak ve Beşiktaş en büyük hedefine ulaşacak demiş Fabrizio Romano. Nasıl aldılar oğlum bunu? Abi yani büyük ihtimalle böyle bir transfer yapacak tek bir gücü vardı bu sezonda. Ve bence en doğru şekilde kullandılar.
Tamamen Orkun'un çabasından bence ya bu olay.
Geldi mi geldi kardeşim. Sus hadi ya.
Yok Allah için cevaplar mısın? Lan nasıl da bu kadar Orkun'a para veriyor Beşiktaş? Bu kadar az konuşuyor. G S yetmiş beş veriyor. Son sene şampiyonu herkes... Abi taksit olayı bir tık farklı ya. Taksite bölüyorlar yani. Taksite böldükleri için de sokabilir. Ya Chelsea mantığında düşün. Chelsea büyük paralarla büyük oyuncular alıp hem e, sözleşmelerini hem bonservis bedellerini şey yapıyor. Bizim takımlarımız da aynı işlemi bonservis bedellerinde uyguluyor. Chelsea direkt veriyor parayı da. Bizim takımlarımız bonservis bedelinde sabit e, taksite bölüyorlar. Öyle alıyorlar yani.